Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu arada herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Şöyle Hayal Mahallesi'ne inişimi gerçekleştireceğim. Livik haritası One Man Squad girdik kankiler. Hemen şöyle ortaya bir çökebilirsem var ya. Çöktük de silah yok. Eyvah eyvah. Mermi var, silah yok. Heh. Silah daha yeni renderladı ve kimse yok mu lan? Şaka gibi. Gördüm seni. Kanki. Aynen oradan bak kanki. Kafayı alabilir miyim? Ya ne uğraşıyoruz ya. Bıraktım. Kafasında o. Kafasında. Ve o kadar yemesine rağmen bana mısın demedi lan. Ben bunu oynarım ya. Gel kanki. Topundan yedirdim bir tane. Bozan. Bozan. Güzel nick. Kanki bir tek sen mi vardın burada ya? Başka kimse yok galiba. Lan bir tek bu adam geldi ya. Helal olsun adama. Böyle de aha gelen var. M24'te öyle bir tane yok, yemedi. 6x spreyime bak be. Yine geldi kardeşim ama yine tek geldin galiba. O da gitti var ya. Tam yerine düştü ya. Tam baygın zaten, onun leşi gelir. Lan. Ne yapıyor lan bu? Buraya mı gelmiş? Oraya düştü gibiydi sanki. Bunun arkadaşları bu çevrede olabilir bu arada. Hızlı bir şekilde oynamam lazım. Kalan sayısı gittikçe düşüyor. Gördüm adamı. Dur kanki. Adamı gördüm. AFK lan bu. Bu AFK kalmış.
AFK kalacaksan niye oyuna giriyorsun ki kardeşim? Oy oy oy, sakin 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 kalk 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 kalk. Dur dur. Önce bir can tazeleyeceğim şurada. Sonra bu arkadaşa bir bakacağız. Dur lan, can tazeleyelim, ondan sonra bakalım. Nerede bu? Atıp tutuyordu. Nereye gittin? Tamam. Şu taraftan da ses vardı. Adamı gördüm. İki kişiler mi? Çözemedim ama. Cidden buradan. Manyak herif. Yapay. Meşgul etme beni. Burası iki mi gördüm, tek miydi ya? Çözemedim. Lan buradaki leş nereye gitti ha? Buraya doğru gidiyormuş. O bana sprey atan arkadaş nerede kaykayın üstünde? Seni bir çekeyim kanks. Gördüm seni. Kanks. Fotoğraf. Fotoğraf istersin. Gördü beni. Şöyle bir... Ama pozu bozdun ya. Tekrar bir alayım. Hadi. Hop, iki oldular galiba. Biri de arkada. Olmaz ki bak, olmaz, öyle olmaz. Arkamdan da tırsıyorum ha. O adam hala piyasada yok. Ne, iki kişi mi oldular? Bak ya. Bekle lan. Bekle bekle. Bekle, geliyorum. Yine lootuma çökmeye bakacağım. Bunlar karşıdaydı. Ben burada mı öldüm? Lootumu alayım, oynayacağım size. Lootumuz olduğu gibi duruyor, güzel. Çabuk seri. Bak ya ne güzel duruyor orada bak.
Mermi yer yemez. Kaçma olayları yok mu? Ne oldu lan? Diğer kankaların nerede? Gördüm. Bak kanka. Az önce bendim. Beni vurmuştun ya, hatırladın mı? Kankana müsaade etmem gitmene. Onu da çektim hemen. Diğer kankan gelsin. Yapay olabilir mi bu? Yapay bu kadar beklemez diye düşünüyorum ama. Bir yerden de yiyeceğiz mermiyi. Seni de gördüm kanks. İki tane drop'a çökmeye gitti arkadaş. Kaldı 3. Ya bak kertenkeleye bak ya. Headshot'ı var. Baloncu amca ya. Ben alandayım. Ama bu arkamdakinden de tırsmıyor değilim yani. Geçeceksin. Baksana kanka bak. Boşa gitme. Kill gitti. Öldün. Alana öldün. Alana gitti ya. Bir kill de oradan gitti kanki. Yapacak bir şey yok. Buraya doğru koşan arkadaş nerede? Bak. Arkandayım manyak herif.